Hür kanatlarımızın göklere değdiği ilk günden beri Nuri Killigil'den Nuri Demirağ'a, yerli ve milli sanayimizin temellerini inançla atan öncü müteşebbislerimizin kıymetli çabalarından aldığımız ilhamla ilerliyoruz. Tersanelerimizde doğup enginlere taşan bağımsızlık sevdamız, mavi vatanımızın en büyük güvencesi oluyor. Savunmamızın gücü olan kurumlarımız, şanlı ordumuzun tüm ihtiyaçlarını karşılamak için canla başla çalışıyor. Gece gündüz işleyen fabrikalarımız, ölümsüz destanların, büyük zaferlerin gururuyla üretiyor. İlklere attığımız imzalar ve kurduğumuz sağlam temeller göklerdeki istikbalimizin teminatı. Attığımız her adım, topraklarımızın her zerresinde barışın ve huzurun adı. Milli teknolojilerimizi geliştirme yolunda gücümüz daima bir. Teknolojisiyle güven veren, yarın için yükselen, geleceğimize güç katan, güvenli geleceği kodlayan ve savunmamızı zirveye taşımak için var gücüyle çalışan tüm kuruluşlarımızla hedefimiz bir. otuz dört yıldır havada, karada, denizde, uzayda Türk savunma sanayinin güçlü sesi her sahada.